Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Canlı yapayım, hem canlı da anlatmış olayım, çiçeklerimi göstereyim diye bu videoyu o yüzden çektim. Bakın, sardunyalarımın yerini değiştirdim arkadaşlar. Bakın, güneşe aldım, daha güzel verimli olsun diye. Bakın, bunu da kuş gelmesin diye yaptım. Yuva yapıyor bütün saksılarıma. Çiçeklerim mahvoluyor. Arkadaşlar, bunlar da içerideki çiçeklerim tabii ki. Bakın size cam güzelim yerine alıştı artık. Bakın, çok tatlı katlı cam güzeli. Yerini sevmeye başladı tabii ki. Güzelleşti. Da bakın. Menekşeler yenmeye geçti. Bakın bu telgrafım güzel uzuyor suyun içinde. Arkadaşlar bakın milliğimi. Güneşte çok güzel oluyor. Kışın da dışarıda kalabiliyor. İçeride de alabilirsiniz. Yani donlara karşı korursanız yeterlidir. Çünkü arkadaşımınki kışın dışarıdaydı. Yani kar altında bırakmadım. Şey koydu. Kıyı koydu. Yani kar falan vurmuyor. Bakın. Renklenmeler başladı sukulentlerimde. Çok Bu mavi olan. Kışın çok güzel mavi oluyor. Yani krasula. Çok güzel kırmızı kırmızı da pıt pıt çiçekleri var. Bunlar tavşan kulağı. Şu perlilerle mavi echeverya'ya bakın. Çok güzel. Mavi oluyor bu echeveryalarda. Perleyi de ortaya diktim pembe olarak, mavi pembe. Bakın bir tane perle. Letizia'yı diktiydim. Biraz gölgede kaldı arkadaşlar. Tabii ki o da boy uzadı ama hadi bakayım, güzel olur inşallah. Bakın. Bakın. Testere aloe vera çeşidi. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, bunu 2 hafta önceden diktim. Nasıl köklenmiş hemen. Aşkın gözyaşları mavi olan. Bakın mavi. Çok güzel gözüküyor. Bu da yeşil olan. Yok. Bordo gibi aslında, kahverengi tonları var. Yeşil olan iri yapraklı. Bu da kılıcım. Kılıç çiçeği ve yakut kolyesi. Sardunyalarımı buraya koydum. Bakın arkadaşlar, fidelerim hep tuttu. Çok güzel. Kuruyan yaprakları aldım. Bakın hep tuttular. Rengarenk olacak bu saksılar açarsa. Bunlar da kalan şoların beyaz olan. Bakın arkadaşlar, bu sukulent türü, ismini tam bilmiyorum. Çok güzel çiçek açıyor. Ve sukulentlerin içinde çok güzel aranjman olarak çok güzel böyle çıtı pıtı çiçekli duruyor. Çok güzel arkadaşlar, tavsiye ederim. Aranjmanlara koyarsanız. Burada bardak menekşemiz. Büyük yapraklarını aldım, temizledim arkadaşlar. Taze sürgünler geldi çünkü onlar gelsin büyüsün diye. Bakın çok harika. Bakın kenarları kontrol kontrol. Pembe açıyor katlı. Diğer videolarımda var zaten arkadaşlarım. Onun açmış hali. Bakın cam güzelim çok güzel.
Bakın arkadaşlar, buraya aldım bunları da. Dar olan bir tane balkon gibi çamaşır yerim var. Oraya aldım. Biraz güneş vuruyor. Çok vurmuyor arkadaşlar. İnşallah güzel olur. Burada da leş kaktüsüm ve öbür kaktüslerim, bebeklerim. Bakın arkadaşlar, bebekler de iyi gidiyor. İsteyen arkadaşlar olursa arkadaşlarım, ben Instagram'dan vermeye çalışıyorum fazlalarımı. Bakın arkadaşlar, bu zebrayı da buraya diktim. Biraz kök çürümesi yaşadı. O yüzden temizliğini yaptım. Burada tutarsa başka saksılar alacağım. Bakın arkadaşlar, buraya koydum kaktüsümü de. Biraz arka taraf çok ışık almıyor ama inşallah güzel büyür. Perlelerim de burada. Bakın arkadaşlar. Baldilerim. Bakın arkadaşlar, salon çiçeğimi de, yani sarmaşığımı içeri aldım. Bakın çok büyüdü, coştu. Güzelleri. Bakın. Bu güzel. Buraya koydum, konumlandırdım. Bunu da içeri aldım aslında. Biraz kendine gelsin, üşümüş gibiydi. İçeri alsın, kışın sorun yaşamayayım diye buraya aldım. Biraz ışık vuruyor burada da. Bakalım. Bakın. Yani burası kiler gibi bir yer. Bakalım. Bakın. Şunun güzelliğine. Yani arka taraf burası. Bakın arka tarafımız. Işık ağaçlardan dolayı zor alıyor. Işık burada kesiliyor arkadaşlar. Benim balkon tarafıma gelmiyor. O yüzden güneş olmadığı için biraz sıkıntılı bu taraf.
Bakın arkadaşlar bu durumda. Burası da böyle. Burası tabii ki. Bakın. Açtı benim güzelim. Katı kat. Pembe olan açtı. Kırmızı olan daha açmadı. Bakın. Siyah olan küpeli. Bakın tomurcukları da çok koyu. Bordo gibi. Aslında bordo gözüküyor kamerada. Siyah diyerek aldım ama içi de öyleydi. Siyah da aldım da. Bakın. Bunlar da dışı pembe, içi beyaz olanlar. Şurada açmış mı bakalım. Açıyor daha. Açmamışlar. Topur topurlar. Maşallah bu güzel kızlarıma. Bu pembe telgrafım. Bu toprağı sevdi galiba. Hemen üredi. Kuzey tarafı çok seviyor arkadaşlar pembe telgraf. Yani buraya koyun. Hemen burada coşuyor. Batı tarafı aldım. Hemen küstü. Burada da bir tane daha olsun diye fideledim. Bakın çok güzel coştu. Bakın bebeklerimiz her yerde. Aşkın gözyaşı. Bakın. Semper. Sardunyalar. Bu da kırmızı kalan şu. Kırmızı biraz yaprak çıkarmaya başladı çiçeklerini. Biraz söndürdü gibi ama bakın. Bakın İzmir kalanşosu. Renkleri bir harika arkadaşlar ya. Sürekli renk değiştiriyor konuma göre. Bakın. Yani ebruli. Ama tek bakın burada biraz uzunluk var dalında. Çok uzundu bunun dalları. Bu kadar uzundu yani üstlerden. Video yeni aldığım zaman video çekmiştim arkadaşlar. Bakın kısa oldu. Yani şu dalları arkadaşlar. Bakın arkadaşlar geyik boynuzundan da fideleme yaptım yani. Bunlardan da vereceğim. Yani sukulent alanlara yanı sıra satış yapacağım onlardan da. Bakın. Hem de bakın fazlalıklarımı yer koyamadığım için bu sorunu yaşıyorum. Vermeye çalışacağım. Mesela kamp ateşinden de vereceğim. Köklendirdiklerim var. Bakın coştu. Çok güzel oluyor kışın. Kıpkırmızı oluyor arkadaşlar.
Bakın. Bunu da vereceğim arkadaşlar. Mesela yakut kolyesi de var birkaç tane. Bakın. Yaprak güzeli de hediye koyacağım. Sukulentleri yanına. Mesela Parlak Mustafa'dan da hediye koymayı düşünüyorum arkadaşlar. Alan herkese. Bakın. Yani kışın dışarıda kalan yaprak güzellerim mecbur kuruyacak. Herkes de olsun. Çok güzel bir renkler. Bakın. Bu da yıldız kalanşo. Bundan bahçeye de diktim. Çok güzel oldu. Kışın zaten çok güzel pıtır pıtır açıyor arkadaşlarım. Yani böyle bir video yapmak istedim. Hem de size canlı yapmak istedim arkadaşlarım. Konuşamıyorum canlıda. İlk defa canlı açmak istiyorum. O yüzden onu da bu videoyla açmak istedim. İsteyenlere telgraf da vereceğim arkadaşlarım. Onlardan da var fidelerim. İlk canlımda bana yardımcı olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlarım. Bakın arkadaşlar. Bu da az önceki gösterdiğim renkli sardunyanın aynı türü. Bakın gölgede kaldığı için nasıl yeşil. Ona güneş vurmuş, sabah güneşi vurduğu için. Bu da kaktüsüm şekilsiz büyüdü. Çünkü yan yatırdığım için. Bakın. Bebek sukulentlerimi de vereceğim. Anaç oldu zaten, bebeklikten çıktı bunlar. Bakın. Köklendiler. Bunlardan da vermeyi düşünüyorum. Kışın bunlar çok güzel bir renk oluyor. Videolarımda izleyip bakarsanız görürsünüz arkadaşlarım. Çok güzel oluyor kışın. Kırmızı kırmızı kenarları. Kocaman. Hem de çok güzel üreyen bir tür. Bakın yakut kolyemi. Burada da var yakut kolyesi. Bakın küpelime. Tazelendi. Kuruyan yapraklarını aldım. Bunlar da ceylan gözlerim dinlenmekte. Mor açıyor, mor beyaz açıyor bu ceylan gözlüm. Eski videolarımda var. Resim olarak da attım yeni.
Arkadaşlar kanalım için bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Canlı açmak istedim. Arkadaşlar bunlar. Bundan bir tane daha kelle aldım şunu. Bunlar bunun bebeği galiba pollo. Çünkü aynı onun yapraklarına benziyor arkadaşlar. Şeyini kaybettim, yaprağını tam da bilmiyorum. Büyüdükçe çıkacak ortaya. Bakın. Bundan da yaprak yatırdı. Çok güzel kırmızılaştı. Bakın. Da. Bakın. Çok güzel oldu. Kocaman oldu. Koca kafa kızım. Bunlar da bebekleri. Onlar da bir anaç oldu. Bakın. Şunu da yine. Mesela bu kızımdan da satışlarım var. Bakın bebekleri kocaman kocaman oldu. Bunun bebeklerini de satış yapacağım. Hepsinde de bebek var. Bebeklerinde bile bebek var arkadaşlarım. Yani kivi. Kışın sapsarı oluyor. Bakın yazında kıpkırmızı oluyor arkadaşlarım. Çok güzel bir rengi var. Bakın bunlar bebek. Yanında da bebekleri var bebeklerinin. Anaç oldu çünkü. Bakın. Şundan da birkaç köküm var arkadaşlar. Rengine bakın. Çok harika oldu. Bakın. Kocaman oldu bu kızım. Bunda da bir sürü bebek var. Yani çok güzel çiçek açıyor bu kivi. Bakın burada da şey var. Yakut kolyesi. Şu kızıma bak ya. Çok güzel rengi var. Pudralı. Böyle gri. Papatyalarım. Bakın orada. Şimdi de sırada arkadaşlarım çevremdeki akşam sefaları, gecenin kraliçesi çiçekleri göstereceğim videoda. Hoşça kalın.